Ana! Yılan lan.
He?
Yılan yılan.
Ha nerede?
Nerede lan? Yerde amına koyayım.
Aha amına koyayım. Oğlum zehir mehir atar ha.
Oha, nasıl bir yılan lan öyle?
Oo.
Şunlara söyle, yılan var burada.
Tamam gitti, bırak.
Nasıl gidiyor bak bak bak.
Dur dur dur.
İyi gördüm Mehmet abi ha.
Oo.
Şunlara söyle.
Dedim amına koyayım ya.
Ortadan gelsinler.
Çektin mi?
He, çektim mi? Burada her bok var ya. Nereye gidiyorsunuz lan?
Oğlum gel gidelim ha.
He?
Gel gidelim. Bize başımıza bir şey gelecek ya.
<laughs> Şunlara söyle çabuk gelsinler.
Yok onlar gelmedi.
Alo.
Ulan burada yılan var ha, yılan.
Gelin çabuk, gelin buraya çabuk. Şeylere yakından gitmeyin ha.
Kanka burada yılan var, yılan. Şu tarafa gelin. Yılan yılan.
Lan ne çıngırak lan buna.
Çıngırak çıngırak ne işi var amına koyayım.
<laughs> Ne bileyim, yılan işte. Kaçtı gitti oraya, gelin. Ha, 1 metre vardı. Mehmet abi gördü ha. Yanından geçiyordum, baktım orada duruyor.
İyi sokmamışsın.
Ulan Mehmet'i görüyor musun lan?